Çok tatlı hayvanlar bence arkadaşlar. Bakın böyle gidiyorlar. Aa, Tarık sanırım uyuyor. O zaman işimiz daha kolay olur. Bakın Tarık uyuyor. Böyle hemen arkadaşlar merdiven dayayalım. Çıkalım merdivenden. Yılanları arkadaşlar şuradaki bloğun arasından salacağım. <laughs> Hadi bakalım gidin yılanlar. Bir tane yılan şu an Tarık'ın evinde. Hmm. Sen uyumaya devam et Tarık, sen uyumaya devam et. Uyandığında her yeri yılanlar sarmış olacak. <laughs> Bir tane daha gönderelim. Oo, bu sefer yeşil yılan geldi. Bir tane daha. Oo, şimdi bir sürü yılan göndereceğim arkadaşlar. Tarık'ın evi yılan fabrikası olacak. <laughs> Tamam artık bu kadar yılan yeterli. Hadi gidelim arkadaşlar. Woo! Hemen evimize saklanalım. Aa, o sesler de ne öyle? Aa, aa, yılanlar basmış evimi. Aa! Tarık'ın haline bakın arkadaşlar, çıldırdı. Ha? Ferit. E, ne oldu Tarık? Sen mi yaptın yoksa? Yo yo ne, ne, neden bahsediyorsun anlamadım. Evimi yılanlar bastı. Tarık her şeyi benim üzerime atmayı bırak artık. Sen yaptın biliyorum, sen yaptın. Ya Tarık artık yeter artık ya. Benim üzerime suç atmaktan bıkmadın mı? Allah ceza yazar sonra, Allah'ın gücüne gider. İnsanlara suç atmayı bırak artık. Sen bekle oğlum bekle. Gel bakayım buraya. Gel gel. Aa vurma Tarık, tamam tamam. O yılanları temizleyeceksin elimden. Temizleyeceksin, anladın mı beni? Tamam Tarık tamam ha. Ah, kapattım kapıyı. Aç kapıyı. Açıyorum sana kapıyı. Gene aynı olay yaşanıyor. Ben bu kapıyı kırayım mı şimdi? Kıramazsın ki. Kırarım ama. Harbi kırabilir belki arkadaşlar. Şuradan bir çıkış açayım bari. Ha? Gel bakayım buraya. Aa kaçın. Gel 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 gel, yakaladım seni, yakaladım. Arkadaşlar Tarık'ı püskürtmenin bir yolunu bulmam lazım. Tarık beni kovalıyor. Şimdi yılana dönüşeceğim, izleyin. Sa. Yılan oldum. Gel buraya. Ha? Gel Tarık, sen gel buraya. Abi özür dilerim. Gel gel gel. Geç bakayım şuraya. Geç bakayım. Vallahi ısırırım seni. He. Tamam abi kusura bakma. Yılan oldum ben. Geç bakayım şuraya. Geç bakayım şuraya. Geç. Tamam abi kusura bakma abi. Ne yaptık yani Allah Allah. Niye böyle yapıyorsun bize? Şimdi seni buraya hapsedeceğim ve benim kölem